Efendim herkese merhabalar. Maalesef bu Ekrem İmamoğlu savcılığın tabiriyle savcılık makamının yaptığı açıklamaya göre Ekrem İmamoğlu suç örgütü ilgili araştırmayı ve dosyayı derinleştirdikçe, dosyayı okudukça, inceledikçe, yani bir de piyasaya düşenleri okuyup inceledikçe çok müthiş bir, çok büyük bir yapıyla karşı karşıyayız. Hedefleri, ilkeleri, daha doğrusu ilkeleri dediğim oluşturmak istedikleri sistem, yani kelimenin tam anlamıyla aklın, gerçekten vicdanın tamamen yok olduğu, şeytana istifa ettiren ve şeytanın bütün versiyonları emekli ettiren müthiş bir sistem kurulmuş burada. Yani soygun düzeni demiyorum çünkü daha henüz iddia düzeyinde müthiş bir sistem kurulmuş yapılan şey iddiaya göre, savcılık iddiasına göre ve dosyadaki ulaşabildiğimiz gazeteciler olarak ulaşabildiğimiz bilgilere göre inanılmaz bir müthiş bir bir ağ var, bir network var. Yani hemen baştan söyleyeyim, cidden eğer bunların zekatı doğruysa, yani bu %2,5'u bile doğru olsa Allah hakikaten bu ülkeyi büyük felaketten kurtarmış. Nasıl mı? Şimdi arkadaşlar önce bu sistemi tanımlayayım. Yunanca'da bir kakanomos diye bir kavram var. Kaka ve nomos kelimelerinin bir araya gelmesiyle oluşan bir Yunanca tabirdir. Kaka malumunuz çocuklara hani kakanı yaptığımı dersiniz, çok affedersiniz. Yunanca'da Türkçe'ye geçmiş öyle. Nomos da bizdeki namusun namus olarak bize geçiyor Türkçe'ye. Namus Türkçe bir kelime değil, Arapçada değil, Yunanca'dır arkadaşlar. Herkes Arap kökenli, Arapçadan geldiğini düşünür. Nomos'tan gelme. Nomos Yunanca'da kurucu ilke, genel ilke, yasa olarak da tanımlanacak. Yani çok affedersiniz, yani Ahmet Vefik Paşa'nın Lügat-ı Osmani 1876 tarihli, şu arka kütüphanemde arkadaşlar ona da baktım. Lügat-ı Osmani 1876 baskılı Türkçe sözlüğünde, Lügat-ı Osmani o Osmanlıca sözlük demek. Türkçe sözlüğünde kaka kelimesi dışkı, pislik, pis anlamında da kullanılmış Osmanlı döneminde, Osmanlı Türkçesinde. Şimdi burada arkadaşlar Bir gerçekten bir kakanomos düzeni kurulmuş. Yani bir pislik düzeni kurulmuş. Tamamen çalmak, soymak ve kötülük yapmak. Sadece çalmak, soymak değil. Ve kötülük yapmak ve mevcut Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yapısını değiştirmeye yönelik bir çalışma var, bir kakanomos var. Yani şunu çok rahat söyleyebiliriz. Savcılık iddiasından tekrar hareketle söylüyorum. Tanıkların ifadesinden, müştekilerin ifadesinden ve devletin polisinin ulaştığı verilerden, bilgilerden, ayrıca ilgili kamu kurumlarının raporları, MASAK raporu. MASAK raporları hiçbir şekilde yani güvenilirliği tartışılmaz raporlardır bunlar. Çünkü tamamen veriye dayalı. Yani 1 liranın izini MASAK diyelim ki işte seri işte bir seri numaralı banknotun 200 liranın, 10 liranın, 5 liranın banknotun izini takip ederse MASAK onu en son noktadan ilk çıktığı yere kadar takip edip bulur. Ve o da verilerle işte şu tarihte şu seri numaralı banknot örneğin X Bankası'nın Bahçeli Evler şubesindeki 156 numaralı ATM'inde görüldü. İşte 3 gün sonra Bakırköy'deki yani X Banka'nın ATM'inden çekildi falan, böyle MASAK raporlar bu anlamda sağlamlığın sebebi bütün her şey delile dayanıyor MASAK'ta. Şimdi burada Ekrem İmamoğlu Kakanomosu kurulmuş. Çok net söyleyeyim. Ve bu Kakanomos arkadaşlar, yani ben hiçbir zaman CHP'li olmadım. Hiçbir zaman CHP fikriyatına, ideolojisine hiçbir zaman yakınlık kurmadım. Ve bütün düşünsel, insani, birey, ahlaki olarak da Türkiye Cumhuriyeti yurttaşı olarak da, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin aynı zamanda sahibi olarak da CHP ideolojisinin, CHP zihniyetinin her zaman karşısında yer aldım. Son nefesime kadar da karşısında yer alacağım. İnanmadığım bir şey, ülkeme zarar verdiğine inandığım bir düşünce ve ideoloji. Bu çok insani bir şey. Ama bu şu demek, Cumhuriyet Halk Partisi'nden eşim, dostum yok. Birçok insan var. Yakın akrabalarım var. Yedi sülale de komşu olduğumuz insanlar var ve CHP'nin üst yönetiminde parti genel sekreterliği yapmış insanlar var. Bakın, bir insanın ideolojisine karşı olmak, şahsiyetine karşı olmak ikisi birbirinden çok farklı şeyler. Yani baktığımızda arkadaşlar ve son 3-4 gündür, 4-5 gün oldu. Özgür Özel'in başını çektiği bu tiyatro Ekrem İmamoğlu Kakanomos sistemini kurtarmak üzere gösteriliyor ama o değil, ben size söyledim. Ekrem İmamoğlu'nun tasfiye edilmesi şenliği bu Özgür Özel'in.
Yani memleketimizin en büyük sorunların başında konuşulan kelimelerin, kavramların yan yana getiriyorsun. Peki burada siz Atatürkçü olan, Kuvayi Milliyeci olduklarını iddia eden, bak Ekrem İmamoğlu fanları, o genç veletleri kastetmiyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin o kadim tabanını nasıl bir hırsızlık dosyasını meşrulaştırma peşinde koşturuyorsunuz? Ben şunu çok iyi biliyorum. Cumhuriyet Halk Partili, Cumhuriyet Halk Parti kimliği ve bilincine sahip olan hiçbir CHP'li Ekrem İmamoğlu ile ilgili bu iddiaların arkasında yer almaz. Bakın ben size bir örnek vereyim arkadaşlar. Bir zamanlar Gaziantep Belediyesi Cumhuriyet Halk Partisi'nin elindeydi. Rahmetli Deniz Baykal zamanında Celal Doğan çok güçlü bir adamdı. Çok çok güçlü bir adamdı böyle. Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı'ydı. Belediye Başkanı da arkadaşlar. Ve Celal Doğan'la ilgili bazı iddialar ortaya atıldı. Soruşturmalar başlatıldı ve Sayın Baykal bunu açıkladı. Sayın Doğan ve bir de bunlar arkadaşlar yani partiden değil bir geçmiş dostlukları var. Kamuoyunda dedi ki Sayın Başkan aklanana kadar partimizden geçici süreli bir ihraç kararı alıyoruz, kararına sevk ediyorum ve o karar aldı ve Celal Doğan da bunu seve seve kabul etti. Sonra Celal Doğan yargıdan aklandı ve Deniz Bey tekrar onu partiye aldı ve tören de çok güzel de konuştu. Şimdi arkadaşlar böyle bir sistem. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin tabanı böyleydi. Tavanı da böyleydi. Ancak Kemal Bey'den sonra partinin bütün kodları değişti ve parti sağcılaşıyor, sağcılaşıyor, sağcılaşıyor diye uyarıyorduk. Bizzat Sayın Genel Başkanı da uyardık. Parti üstü yönetimi falan sağcılaşıyorsunuz. Yani aklı, vicdanı olan herkes aynı zamanda CHP ideolojisine karşı olduğu gibi sağcılaşma ideolojisine de karşı olmaz. Çünkü sağcılık da emperyalizmin ülkemizdeki Cumhuriyet Halk Partisi şubesi gibi sağ şubedir. Bir sağ şube, bir sol şube. İkisinin de sahibi aynı. İkisi de küreselcidir. İkisi de Batı emperyalizmidir. İşbirlikçisi, ikisi de Batı hayrandır. Şimdi CHP tabanı bu kakanomos düzenine teslim olacak mı? Ya vallahi vicdan azabı çekiyorum. Allah şahittir çok çok üzülüyorum. Ya her şeye rağmen şunu diyorduk. Cumhuriyet Halk Partisi, kendim için söylüyorum ve arkadaş çevrem, medya çevremiz bir CHP'ye karşı olanlar bile, yahu CHP mecliste en azından, bakın terörle bulaşmadan önce, teröristleri Millet Meclisi'ne sokmadan önceki kanaatimiz şuydu. Cumhuriyet Halk Partisi kamuoyunun bir kesiminin vicdanının mecliste temsili demektir.
O yüzden yani milyonlarca seçmenden dolayı ve bu seçmen benim yurttaşım. Benim gibi aynı şekilde bu devletin sahibi. Bir saygınlığı vardı bizde. Ama şimdi bir bakıyorsunuz Kemal Bey'den sonra özellikle partinin bütün kodları değişti. Parti küreselci oldu, Sorosçu oldu. Düşünün, Soros Vakfı'nın Türkiye'deki kurucularından biri olan Sayın Kılıçdaroğlu <coughs> bir süre sonra CHP'nin başına getirildi. Gelen gideri aratır misali son kurultayda, paralı kurultay, şaibeli kurultay, CHP'liler şikayetçi. Kimin kime ne kadar para verdiğine dair şikayetler var. Bunlar dosyada. Bakın CHP kayyum da atanabilir. Türk devleti bu konuda çok şeydir, hassastır. Kayyum atmaya çok zor tercih eden. Bak bizim yargı sistemimizi ben biliyorum. Devlet geleneği gereği ama CHP'yi bitirdiniz ya. Yani düşünün, ben tüm samimiyetimle söylüyorum. 1980'li yılların CHP'nin delegesini öldürün, öldürün. Onun oyunu satın alamazdınız. Bakın ölümle tehdit edin. Bir ev dolusu altın, dolar, en değerli maden neyse onu yığın, koyun önüne, dönüp bakmazdı. O dönemki Refah Partisi de öyleydi. İdeolojisi olan partilerdi bunlar. Ama Doğru Yol Partisi işte, bir de Milliyetçi Hareket Partisi. Milliyetçi Hareket Partisi çok net söyleyeyim arkadaşlar, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin köşe temel taşlarından biridir. Yani bu üç partinin tabanı ölürlerdi, canlarından olurlardı ama oylarından asla olmazlardı. Ama baktık Cumhuriyet Halk Partisi süreç içerisinde işte Adalet Partisi, Doğru Yol Partisi o sağcılaşma sürecini şu anda onu da geçti. Küresel güçlerin ülkemizdeki en büyük çıbanbaşı oldu. Ya peki CHP tabanı o garip, yani garip kuraba gerçekten o samimi CHP'lerin tamamı garip kuraba. Bunlar bu düzene teslim olacaklar mı? Ekrem İmamoğlu Kakanamos düzenine teslim olacak mı? Bunun cevabını net vermek için rakamlara başvurmak lazım. Nasıl Erdal Bey, nereden ne rakamı diyeceksiniz? Özgür Özel'in Ekrem İmamoğlu'ndan <laughs> çok affedersin, Ekrem İmamoğlu'ndan kurtulma tiyatrosunun ikinci perdesi Ankara'da merkezli, bütün Türkiye'de oynadı. Neydi? İşte seçim sandığı kuracağız ve bunun adı dayanışma sandığı olacak. O ad bile küreselcilerin verdiği bir adtı. Size Varşova Paktı'nın kim tarafından yıkıldığını söylemiştim değil mi? Bir önceki videoma bakarsanız Varşova Paktı Polonya'da Dayanışma Sendikası'nın lideri, küreselcilerin Polonya'daki tasmalısı sendika başkanı Lech Walesa tarafından yıkıldı. Ondan sonra Sovyetler Birliği Afganistan'da yenildi falan arkadaşlar. Öyle her şey birbirine bağlıydı. Neyse. Yani ondan sonra tam teslim oldu Afganistan. Konumuza gelirsek Bu tiyatro Özgür Özel'in Ekrem İmamoğlu'nda kurtulma tiyatrosunun ikinci perdesi bu oy sandığı da çıkan sonuca bakmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nin seçmen sayısı ne kadar? 15 milyon civarında. Bunu Cumhuriyet Halk Partisi şu anda MKYK'sında olan, ayrıca MYK'dan da 2 kişiden, 3 tane en üst düzey yetkiliden aldığım verileri size söylüyorum. Pazar günü CHP'lerin oynadıkları Cumhurbaşkancılığı oyunu, yani temayül yoklamasında kullanılan oy sayısı 1.970.624. Peki yani CHP seçmenin sadece %13'ü bu tiyatroya katıldı. Onlar da işte Ekrem'in fanları, şeyler, tarla fareleri, böyle bankamatik fareleri var CHP'nin mesela. Dünyanın en ünlü bankamatik faresi CHP'den. CHP'den de besleniyor. Başka partiden de tırtıklıyor. Tırtıkçılar, tırnakçılar ve Ekrem'in fanları %13. Bindirilmiş kıtalar yani. %87'si, yani yaklaşık %90'ı CHP tabanı bu suç örgütün liderini partisinden uzaklaşmasını istiyor. Onu takmamışlar. Bu aman aman bu bizim Cumhurbaşkanı adayımız olmasın. Çünkü adam sadece liyakatsiz ve diploması da yetmiyor. Lise mezunu. Bakın benim de üniversite diplomam yok. Okudum ama bitiremedik. Günün şartları. Bir sürü şeyler var. Daha sonra başka okul okudum. Yani çok sonra. Yani yıllarca lise mezunu olarak da ayrıca ortaokul, ilkokul mezunu da olabilirsiniz. Okur yazar da olabilirsiniz. Bu sizin fikir üretmek, bir şeyler üretmek, kanaat üretmenize engel değil. Şimdi liyakatsiz, kifayetsiz, muhteris bir tutuklu lise mezunu suç örgütü liderini kanunsuz bir şekilde Cumhurbaşkanı yapacağız diye oynadıkları tiyatroya CHP tabanı alet olmadı. Ve bu küreselci CHP'nin üst yönetiminin elinde bu bomba patladı. CHP tabanı hırsızlık amaçlı bir suç örgütü kurduğu iddiasıyla tutuklanan ANAP kökenli sağcı bir siyasi figürü partilerinin başında veya partilerin reisi cumhur aday olmasını istemiyor. Bakın 15 milyon civarında seçmen var. İki tane MYK'dan, bir tane de MKYK'dan arkadaştan aldığım kesin net bilgi. Bakın net söylüyorum. 1.970.624 oy kullanmış. CHP tabanı Ekrem İmamoğlu'nun Kakanomos düzenini istemiyor. Kendilerini kutluyorum. Hakikaten kutluyorum. Umarım ve dilerim bu kongrede partilerine sahip çıkarlar ve kendi partilerini bu küreselci çeteden kurtarırlar. Ekrem İmamoğlu suç örgütü bu küreselci çetenin yanında bir nokta bile değil. Bak o kadar söyleyeyim. Düşün, 600 milyon milyar lira civarında, 560 milyar lira civarında para kaybolmuş. Ya o bile nokta kadar değilse siz CHP'nin tepesindeki o küreselci çetenin gücünü ve Türkiye'ye verebilecekleri zararı artık siz hesap edin. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim efendim. Eğer videomu beğendiyseniz aşağıda beğen butonuna basmanızı ve kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Hoşça kalın.